iki bin yirmi dört T Y T için, hayallerimiz için gayret göstermeye devam ediyoruz. Şimdi çok kolay bir konu öğreneceğiz. Üniversite sınavlarında son yıllarda biraz soru sayısını azalttılar ama gerçekten inanılmaz kolay bir konu. Yüklemin türüne göre derse isim ya da fiil cümlesi oluyor. Ahmet eve geldi, fiil cümlesi. Ahmet iyi bir insandır, isim cümlesi. Niye? Çünkü yüklemi isim. Yüklemin yerine göre cümlelerde yüklem cümlenin sonundaysa kurallı oluyor. Cümlenin sonunda değilse devrik oluyor. Eğer cümlenin yüklemi yoksa yani eksiltili cümle oluyor. Zaten o tarz cümlelerin sonuna da üç nokta geliyor. Anlamına göre cümleler olumlu, olumsuz, soru ya da ünlem cümlesi olabiliyor. Yapısına göre cümlelerde ise tek yüklemli cümleler var. Yani basit cümleler. Yüklem ve yan cümleden oluşan, genellikle fiilimsiden oluşan birleşik cümleler var. Birden fazla yüklemi olan sıralı cümleler ve birden fazla yüklem olup bu yüklemler bağlaçla birbirine bağlanan bağlı cümleler var. İşte bunları öğreneceğiz. Çok kolay bir konu arkadaşlar. Gelin hızlı bir şekilde konumuzu öğrenelim. Ardından da hayallerimiz için bir net daha artırmış olalım. Hadi bakalım. Bilmemiz gerekenlerin yüklemin türüne göre cümleleri bilmemiz lazım. Burada Ö S Y M bin dokuz yüz doksan altı yılında yüklemine göre cümle diye sormuş. Yani bunu bazı öğrenciler bana getiriyor. Hocam yüklemine göre cümle ne demek? Etken mi edilgen mi? Geçişli mi geçişsiz mi? Fiil mi isim mi? Ne ne? Yüklemine göre cümle demek fiil cümlesi mi isim cümlesi demek. Burada yüklemin türüne göre deyince öğrenci anlıyor. Ha, tür demek fiil ya da isim demek. Ama yüklemine göre deyince kafa karışıyor. Dolayısıyla bu tarz detayları da bilmemiz lazım. Ö S Y M bu ifadeyi bir kere kullanmış. Yüklemine göre cümle diye söylemiş. Yüklemin yerine göre cümleler zaten lokum. Kurallı cümle, devrik cümle. Yani yanlış anlamayın, bunu üçüncü sınıfta öğrenciler biliyorlar. Kurallı ve devrik cümle öğretiliyor. Sizler de zaten mükemmel bir şekilde biliyorsunuz. Eksiltili cümleye bakacağız. Anlamına göre cümleleri inceleyeceğiz. Ve yapısına göre cümlelerde basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümleye bakacağız. Bunu e, önceki müfredatta işte fiilimsisi bulunan cümle, birden fazla yüklem olan cümle, bağlacı olan cümle diye soruyorlardı. Yani şu anda sizin ortaokuldaki e, müfredatınıza. Ama şu anda sizin göreceğiniz sınavda bu ifadeleri kullanabilirler. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Şimdi öncelikle sizlere ne sorulacağını hemen söyleyelim. Derler ki bir paragraf verirler, bir metin verirler. İşte muhtemelen bu tarz bir soru gelecek. Yani son yıllarda yüzde yüz bu tarz sorular soruluyor. A seçeneği der ki birinci cümle ad cümlelerinden oluşan bağımsız sıralı bir cümledir. Bak ad cümlesini bilmeni ister, bağımsız sıralı cümleyi bilmeni ister, ögeleri ekleyebilir, belirtisiz nesneyi, fiili böyle karıştırabilir. Zaten cümlenin ögelerini biliyorsanız bu konu son derece kolay bir konu. Yani şöyle söyleyeyim, ne kadar kolay bir konu olduğunu şöyle anlatayım. Hemen kronometrenizi çalıştırın, altmış saniye içinde bitireceğim. Bakın şimdi. Eğer yüklemine göre cümleler derse yüklem fiilse fiil cümlesidir, yüklem isimse isim cümlesidir. Yüklemin yerine göre cümleler derse yüklem sondaysa kurallı cümledir. Yüklem sonda değil ortalardaysa devrik cümledir. Eğer yüklem yoksa da yani böyle sonuna üç nokta geliyorsa da bu nedir? Eksiltili cümledir arkadaşlar. Bakın kısaca yazıyorum, siz anlarsınız ya, zaten birazdan detayları vereceğim. Anlamına göre cümlelere baktığımızda ise anlamı olumluysa olumlu cümledir. Anlamı olumsuzsa olumsuz cümledir. Anlamında soru varsa soru cümlesidir. Bu kadar basit. Mesela beni sevmiyor değil.
Yani beni seviyor. O zaman bu olumlu cümledir. Bu kadar basit. Yapısına göre cümlelere baktığımızda, yapısına göre cümlelere baktığımızda eğer sadece yüklem varsa, fiilimsi yoksa basit cümledir. Yüklem varsa bir de yan cümle varsa, yani bu genellikle fiilimsel oluşur. Y C yazıyorum buna. Bu birleşik cümledir. Birden fazla yüklem varsa sıralı cümledir. Birden fazla yüklem bağlaçla birbirine bağlandıysa ve ama gibi bağlı cümledir. Şu anda konu bitti arkadaşlar. Gidebilirsiniz. Şaka şaka. Hemen gelin detaylarıyla, üniversite sınavına çıkan örnekleriyle güzelce pekiştirelim. Şimdi az önce öğrettiğim sayfa zaten burada da varmış. Fiil, isim, kurallı devrik, eksiltili, olumlu, olumsuz, ünlem soru, basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümleler var. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi burada da tabloyu bir kez daha gösteriyoruz. Fiilse yüklemi fiil cümlesi, değilse isim cümlesi. Anlamı olumluysa olumlu cümle, olumsuzsa olumsuz cümle. Ne arıyor ne soruyor? Yani aramıyor da sormuyor. O zaman olumsuz cümle oluyor. Kurallı cümle de aynı şekilde yüklem sondaysa kurallı, değilse devrik. Eğer yüklem yoksa da eksiltili cümle olduğunu bileceğiz. Burayı zaten az önce de göstermiştik. Tek bir yüklem varsa basit cümle. Mesela Ahmet eve geldi. Tamam, bu basit bir cümle. Ahmet eve koşarak geldi diyorsak, bak koşarak fiilimsi, o zaman birleşik cümle oluyor. Ahmet eve geldi virgül, yerine oturdu nokta. Burada iki tane yüklem olduğu için sıralı cümle oluyor. Ahmet eve geldi ve yerine otur derseniz de bağlı cümle oluyor. Gerçekten konu bu kadar. Buna benzer örneklerle çok rahat çözebilirsiniz. Ama şimdi bilhassa bileşik cümlenin içerisinde girişik bileşik, iç içe bileşik gibi bazı detaylar var. Onları göstermek için gelin hepsini şöyle güzelce anlatalım. Şimdi yüklem eğer fiilse, çekimli fiilse, zaten çekimsiz fiil diye bir şey yok ki hocam. Yüklem fiilse bu fiil cümlesi oluyor. Projeyi bitirdi, fiil cümlesi. Mutlu olur, fiil cümlesi. Uçtu, fiil cümlesi. Eşlik ediyordu, fiil cümlesi. Bu kadar basit arkadaşlar. İsim cümlesi ise yüklemi fiil olmayan cümledir. Mesela mutluyum bir isim. Bendim bir zamir. Gibidir bir edat. Yaşamı kolaylaştıran bir tutumdur bir sıfat tamlaması. Cesaretin çocuğudur bir isim tamlaması. Yani sonuç olarak şurada altını siyahla çizdiğim ek fiilleri alarak yüklem olmuş isimler cümleyi isim cümlesi yapar. Burada şuna dikkat edin. Sesli sözcükler sizin kafanızı karıştırabilir. Dağın eteğinde eski bir kulübe vardı. Bu vardı isim arkadaşlar. Dolayısıyla bu isim cümlesi. Dağcılar kulübeye akşamüstü vardı. Bu ulaştı manasına geldiği için fiildir. Yani bunu vardı varmadı diyebilirsiniz. Ama bunu yoktu diye olumsuz yapmanız gerekir. Dolayısıyla bu fiil olduğu için fiil cümlesidir. Bu isim olduğu için isim cümlesidir. Dışarı çıkmak için vakit çok geç. Bu erken kelimesinin zıttıdır. Dolayısıyla bu bir isimdir. Bu da bir isim cümlesidir. Şu yaya geçidinden karşıya geç. Geçme geçme. Geç geç neyse geç. Ya dur dur geçme bak. Ya bu olumsuz yapılabiliyor. Bu dolayısıyla fiildir. Dolayısıyla bu da fiil cümlesidir. Dolayısıyla görür görmez aa bu fiil, aa bu isim demeyeceğiz. Bu tarz sesteş sözcüklerde cümlenin bütününü okuyacağız. Ama mutluyum. Yani kesin isim, yapıştır geç.
Yüklemin yerine göre cümlelere baktığımızda yüklemi cümlenin sonunda bulunan cümlelere kurallı demiştik. Buna dikkat edelim. Bu hayatla ilgili bilgili olduğumuz, bu hayatta bilgili olduğumuz oranda özgür oluruz. Nedir bu? Burada gördüğünüz gibi yüklem sonda, o yüzden kural cümle. Köy karlı dağlarla çevrili bir ovanın ortasındaydı diyor bak. Karlı dağlarla çevrili bir ovanın ortasındaydı. Yüklem, yani ortasındaydı ifadesinden zaten yüklemin bu olduğunu anlayabilirsiniz. Ek eylem almış. O zaman bu da yine kurallı bir cümle oluyor. Ama hocam bu fiil cümlesi. E tamam, bu kurallı bir fiil cümlesi. Hocam bunun yüklemi isim. E tamam, bu da kurallı bir isim cümlesi. Yani birazdan hepsi birleşecek. Unutmayın. Siz de öyle değil misiniz? Hem öğrencisiniz hem evde abi ya da ablasınız. E işte ne bileyim belki başka işlerle de uğraşıyorsunuz. Sanat yönünüz var. Herkesin farklı farklı yönleri var. E bu cümlelerin de fiil cümlesi olabilir. Aynı zamanda kurallı olabilir. Aynı zamanda içinde fiilimsi olduğu için bileşik olabilir. Birazdan öğreneceğiz. Aynı zamanda oluruz dediği için olumlu olabilir. Esasında dünyanın en kolay konusu dememin sebebi bu. Devrik cümle neydi? Yüklem ortalarda bir yerde veyahut da başta. Yapraklarından önce açar Erguvan'ın çiçekleri. Açar, yüklem ortada. Tarih öncesi çağlardan beri yerleşime açık bir coğrafyadır Trakya. Bak, Trakya özne, Trakya nedir? Tarih öncesi çağlardan beri yerleşime açık bir coğrafyadır yüklem. Yani bu cümlenin yüklemi cümlenin başında, öznesi cümlenin sonunda. O zaman devrik bir cümle. Bu devrik bir fiil cümlesi, bu da devrik bir isim cümlesi. Eksiltili yani kesik cümlede tamamlanmamış ifadedir. Yüklemi olmayan cümledir. Bitmemiş ifade durumundadır. Mesela önümüzde göz alabildiğine uzanan bir ova. E üç nokta bu kadar, bitirmedim. Yağmur sonrasında gökte derin bir sessizlik. E sonra e bitti abi, üç nokta bu kadar. Uzun aralıklarla bir iki gözlem. Seni dinliyorum. Üç nokta bitti bitti. Eksiltiyorum. Dalaman'dan sonra Marmaris'e bir çay molası. Ardından dağlara tırmanıyoruz. Buraya bir yıldız koyuyorum. Bu da yine üniversite sınavında doksan birde sorulmuş. Demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem şey virgülden önceki ifade eksiltili cümle durumundadır demiş. Şimdi virgülden önce olduğu için buraya üç nokta koymamış. Ve bu eksiltili cümle neden biliyor musunuz? Dalaman'dan sonra Marmaris'e bir çay molası tırmanıyoruz diyemezsin. Anlatım bozukluğu olur. Dolayısıyla Dalaman'dan sonra Marmaris'e bir çay molası verdik. Ardından dağlara tırmanıyoruz diyeceğine böyle eksiltili bırakmış. Diyaloglarda eksiltili cümle sıkça kullanılır. Bu şiiri yazmış. Yani bu şiiri kim yazmış demek istiyor? Yahya Kemal. Yani yazmış. Öyle güzel konuştu ki. Bak burada da ki bağlacından sonra genellikle sözcükler kullanılmaz. E niye böyle kızıyorsun ki diye devam ediyor mesela. Bazı atasözleri eksiltili cümle yapısındadır. Az veren candan, çok veren maldan. E verir demek istiyor yani. Dolayısıyla e, böyle e, cömert olmamızı e, bize vurguluyor. Ek fiildeki kişi eklerinin düşmesi eksiltili cümle oluşturmaz. Benim odam küçük tür dediğinde esasında burada tür düşebilir. Biliyorsunuz bu da çıkmış üniversite sınavında. Ek fiilin geniş zamanında üçüncü tekil şahıs ekinde e, ek fiil düşebiliyor. Yani şöyle bir örnek vereyim size. Hani Ben bir öğretmen desem siz dersiniz ki hocam siz herhalde turistsiniz. Ya da sen bir öğrenci, mesela böyle yabancı gibi konuştuğumu düşünün. Böyle bu tam bir turist konuşması. Ben bir öğretmen, sen bir öğrenci. Niye? Çünkü ben bir öğretmenim demek gerekir. Yani bu ek fiili kullanmak gerekir. Sen bir öğrencisin demek gerekir. Bak şu anda ek fiili kullandık. Aynı İngilizce'deki yani I am a teacher, you are a student gibi. Belki İngilizce bilenler burada ne demek istediğimi anladı. Ama önemli olan burada biz Türkçe konuşuyoruz. O zaman bunlar ek fiil ve cümleyi anlamlı hale getiriyor. Ama çok garip ki o bir doktor deseniz kimse size turist demez. O bir doktor. Esasında o bir doktor dur demek istiyorsunuz. Yani bunun düşme hakkı saklıdır yani. O bir doktor da diyebilirsin, o bir doktordur diyebilirsin. Ama sen bir öğrenci diyemezsin veya da ben bir öğretmen diyemezsin. Böyle sanki Türkçe bilmiyormuş gibi olur. Ben bir öğretmenim demen gerekir yani. Sen bir öğrencisin diye koymamız gerekir. Dolayısıyla burada, bu da çıkmış üniversite sınavında. E, yükünden dalları eğilmiş elma ağaçları bir başka güzelliği bu bahçelerin demiş. Yani yükünden dalları eğilmiş elma ağaçları bu bahçelerin bir başka güzelliğidir demek istemiş. O dirin düştüğünü sormuş bize doksan sekiz Ö S Y M. Dolayısıyla burada da dur ek fiili düşebiliyor arkadaşlar. İşte burada da o. Benim odam küçüktür. Bu şiirde işlenen tema vatan sevgisidir diyor. Bunları eksiltili cümle oluşturmuyor. Bazı yerlerde sorabilmiş bunu. Onu da söyleyeyim yani. Bu bir istisna, ona dikkat edin. Olumlu cümleye bakalım. Anlamı olumludur. Bu kadar basit. Şiiri çok iyi okudu. Thank you. O zaman bu olumlu bir cümle. Ülkemizin gelişmesi için çalışacağız. Çalışacağız. Olumlu cümle. Bu hayatla ilgili, bu hayatta bilgili olduğumuz oranda özgür oluruz. Olumlu. Köy karlı dağlarla çevrili bir ovanın ortasındaydı. Olumlu. Tabi burası bütünüyle e, yüklem. Sazlıklardan yükselen sis nedeniyle göl gizemli bir çehreye büründü. Büründü. Olumlu. Bu kadar basit. Olumsuz cümlenin yüklemi de olumsuzdur. Sağlığına pek dikkat etmedi. Sıcak havalarda dışarı çıkmaz. Bu yemek çok tuzsuz. Bak burada sızsuz ekeli olumsuzluk yapılmış. Evdeki koltuklar yeni değil. Dolapta süt yok dediğimizde bunlar cümleyi olumsuz yapıyor. Bu kadar basit. Burası çok önemli. Şimdi bir cümlenin içerisinde mame olumsuzluk eki varsa, yani bir fiilde, ya da değil edatı varsa ya da yok sözcüğü varsa bunlar cümleyi biçimce olumsuz yapar. Burası önemli. Ama anlamca olumlu mu olumsuz mu onu şöyle anlarız. Bakın şimdi. Pazarda yok yok. Bak pazarda yok desem bu olumsuzdur. Niye? Çünkü olumsuz. Biçimce de anlamca da olumsuz. Ama pazarda yok yok deyince yani her şey var demek istiyor. Dolayısıyla bu biçimce olumsuzdur ama anlamca olumludur. Burada güzel evler yok dersen bu olumsuzdur. Biçimce de anlamca da olumsuzdur. Ama burada güzel evler yok değil dediğinde yani hani matematikten bilirsiniz iki eksi bir artı oluyor gibi. Yok değil yani var. O zaman bu anlamca olumlu ama biçimce olumsuz. Peki hocam biz neye bakacağız? Siz en sonun anlama bakacaksınız. Bak en son Kararı anlam verir. Yani size biri geldi dedi ki söyle bakalım Ataberk, bu cümle olumlu mu olumsuz mu? Diyeceksin kardeşim bu cümle olumlu. Niye? Pazarda yok yok her şey var demek istiyor. Bu cümle olumlu. Burada güzel evler yok değil, var. Ben sizi sevmiyor değilim. Yani seviyorum. O zaman bu kadar basit. Bu olumlu. Seni anlamıyor değilim. Anlıyorum. Olumlu. Bak bu cümleler olumlu. Bu parayla neler alınmaz? Her şey alınır. Çok şey alınır demek istiyor. Dolayısıyla e, olumlu olmuş oluyor. Bazı cümleler biçimce olumlu ama anlamca olumsuz olabilir. Ne beni ne seni dinliyor. Yani ikimiz de dinlemiyor demek istiyorum. Buna dayanacak gücüm mü var? Yani dayanacak gücüm yok diyor. Ben sizi hiç kırar mıyım? Ya da ben hiç sizi kırar mıyım? Kırmam. Ama hocam kırmamak iyi bir şey. Ona bakmayacaksın. Sonuçta eylem olumsuz. Sizi nasıl unuturum? Unutmadım demek istiyorum. Mesela insan annesini hiç üzer mi? İnsan annesini üzmez demek istiyorsun. Ve bu cümle olumsuz oluyor. Ama şu var, buna dikkat edin. Biçimce insan annesini hiç üzer mi derken e, üzer mi ki ifadesi olumlu yani, ona dikkat edin. Çünkü üzer mi? Ve, veyahut da İstiklal Marşı'ndan örnek vereyim. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Yani bu vatan uğruna herkes feda olur demek istiyor Mehmet Akif Ersoy. Dolayısıyla bu cümle ne olmuş oluyor arkadaşlar? Olumlu bir cümle oluyor. Geldik soru cümlesine. Sonunda soru işareti vardır. Film başladı mı? Düğün okula niçin gitmedin? Tören ne zaman başlayacak? Bu elbiseyi kaça aldın? Param var mı? Bunlar gerçek soru cümlesi. Yani cevap vermen gerekiyor. Bir de sözlü soru cümlesi var. Burada cevap verme gereği hissedilmez. Kapıyı kapatır mısınız? Yani kapatır mısın diyor yani. Kapat diyor yani. Eğitime önem vermeyen ülke nasıl gelişir? Gelişmez demek istiyor. Yani bu cümle olumsuz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bak, gelişmez derken olumsuz. Ee, hiç öyle şey olur mu? Olmaz demek istiyor. Bu da yine e, biçimce soru ama anlamca olumsuz. Mesela bu da çıkmış üniversite sınavında. Ben sizin nasıl ders çalıştığınızı hiç bilmez miyim? Bak bilmez miyim demiş. Biçimce olumsuz soru ama anlamca olumlu. Ben sizin nasıl ders çalıştığınızı hiç bilmez miyim? Bilirim. Ünlem cümlesinde tabii ki sonunda ünlem işareti oluyor. Aman bu ne güzellik böyle. Bu bebek ne kadar da şirin. Eyvah anahtarımı içeride unuttum. Bu da çıkmış üniversite sınavında. Demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisi ünlem cümlesidir demiş. Tabii doğru seçeneğin arkasında ünlem işareti yokmuş sonunda. Ne kadar da yaramaz bir çocuk demiş. O da ünlem cümlesi oluyor. İstek cümlesi yarın konsere gidelim. Yani istek fiili çekimlenmiş cümleler istek cümlesidir. E, koşul cümlesi planlı çalışırsan başarırsın. Gereklilik cümlesi dişlerini her gün fırçalamalısın. Emir cümlesi çevrenizi temiz tutun. Bunlar hep e, bir anlamıyla size sorulabilecek cümleler. Yapısına göre cümlelere baktığımızda artık burası biraz daha işin e, hafiften zorlaştığı yer ama şu ana kadar gördükleriniz zaten çok kolaydı gördüğünüz gibi. Basit cümlenin esprisi şu. Yüklemi var ama içerisinde yan cümle yok. Bugün hava çok soğuk. Bak soğuk yüklem, E, hava özne, çok zar tümleci, bugün de zar tümleci. Ama tamam burada güzel her şey fakat fiilimsi yok ya da yan cümle yok. Bu şehrin merkezi bir yarımadanın üzerine kurulu. Nereye kurulu? Bir yarımadanın üzerine. Ne? Bu şehrin merkezi bak. Gene fiilimsi yok. Cümlenin ögelerini ayırdığımızda. Günümüzde üç boyutlu bilgisayar teknolojileri kullanılıyor. Kullanılıyor yüklem. Ne zaman? Günümüzde. Ne kullanılıyor? Üç boyutlu bilgisayar teknolojileri. Tamam. Hırçın martılar beyaz kanatlarıyla rüzgara karşı kanat çırpıyordu. Burada yine fiilimsi yok. Görevimiz ülkemizi geliştirmektir. Ülkemizi geliştirmektir yüklem. Görevimiz özne. Yani yüklemler bir tane, yüklemlerden başka herhangi bir yan cümle göremiyorum. Yani fiilimsi göremiyorum. Gelelim bileşik cümleye. Burada yan cümlecik var. Bu şu. Mesela gülü seven dikenine katlanır. Katlanır yüklem. Kim? Gülü seven. Neye? Dikenine. Bak burada gördünüz mü? Seven sıfat fiili. Fiilimsi yan cümle oluşturmuş. Derslerine planlı çalışırsa eninde sonunda başarıya ulaşır bak. Çalışırsa şart kipiyle çekimlenmiş fiil yan cümle oluşturmuş. Dışarıya çıkacaktım ki yağmur yağmaya başladı bak. Yağmaya fiilimsisi, çıkacaktım ki ifadesi. Bunlar hep yan cümle oluşturmuş. Damlaya damlaya göl olur. Bak zarf fiil yan cümle oluşturmuş. Ve aynı zamanda damlaya damlaya göl olur dedi yaşlı adam bize. Bak burada da esasında bak cümleyi ögelerini ayırıyorum. Yüklem, özne, dolaylı tümleç. Yaşlı adam bize ne dedi? Damlaya damlaya göl olur dedi. Bu da belirtisiz nesne. Yani burada iki tane yüklem yok. Bakın burası önemli. Şuraya dikkat edin. Burayı iyi anlamanız için bu örneği vermek istiyorum. Tonguç derslerine çalışıyor dediğimizde bu cümlenin basit olduğunu biliyorsunuz. Tamam mı? Tonguç çalışınca başarır. Bu cümle bileşik cümle. Neden hocam? Çünkü çalışınca diye bir fiilimsi var. Bu bir. Tonguç çalışırsa başarır. Bu cümle de bileşik cümle. Niye? Çünkü çalışırsa diye bir e, nedir? E, şart kipiyle çekimlenmiş yan cümle var. Bak bu yan cümle Y C. Bu da yan cümle. Devam ediyorum. Tonguç çalıştı mı başarır. Bak bunların hiçbiri yüklem değil. Bunların her biri yan cümle. Çalıştı mı başarır. Çalıştı mı yine yan cümle. Yani esasında zarf tümleci olduğu için bak. Çalışıyor Tonguç. Özne dolaylı tümleci çalışıyor. Özne zarf tümleci yüklem. Özne zarf tümleci yüklem. Özne zarf tümleci yüklem diye gidiyor. Buraya dikkat edin. Yani iki tane yüklem yok. Bu cümlelerde bir tane yüklem var. Hatta yüklemlerin altını maviyle çizeyim. Çalışıyor, başarır, başarır, başarır. Diğerleri de herhangi başka bir öğe. Zarf tümleci olabilir falan filan. Tonguç iki nokta üst üste çalışacağım. Çalışacağım dedi. Bak buraya dikkat edin. Dedi yüklem. Tamam mı? Tonguç özne, çalışacağım da belirtisiz nesne oluyor. Dolayısıyla bu da yine nedir arkadaşlar? Yan cümle. Yani iki tane yüklem yok. Bu belirtisiz nesne. Bu zarf tümleci, bu zarf tümleci, bu zarf tümleci. Bakın burası işte dananın koptuğu yer. Dikkatli olun. Tonguç çalıştı, Virgül başardı. Bu kadar basit. Şimdi bakın buraya dikkat etmenizi istiyorum. Başardı yüklem, çalıştı da yüklem. Aa, bunlarda birer tane yüklem vardı. Burada ise iki tane yüklem var. İşte bu sıralı cümle oluyor. Ama bunlar bileşik cümle oluyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Devam ediyorum. Tonguç çalıştı ve başardı. E bu da yine aynı şekilde iki tane yüklem var. Ama burada bir bağlaç olduğu için bu da bağlı cümle oluyor. Şimdi bunların isimlerini yazalım bak. Esasında konu bitti şu anda. Şöyle yeşil renkle yazalım. Bu basit cümle. Niye basit cümle? Sadece bir tane mavisi var. Mavi ne hocam? Bir tane yüklem var. Yan cümlesi falan yok. Bu birleşik cümle. Bakın buraya yazıyorum. Birleşik cümle. Niye hocam? Yüklemi var artı bir de yan cümlesi var. Bu da birleşik cümle. Niye? Yüklemi var artı yan cümlesi var. Birleşik cümle. Bu da birleşik cümle. Yüklemi var artı yan cümlesi var. Birleşik cümle. Bu da yan cümlesi var. Evet, birleşik cümle. Devam ediyorum. Çok güzel. Her şey harika gidiyor. Aa, bu birleşik cümle değil. Neden? Çünkü bunun iki tane yüklemi var. O zaman biz buna sıralı cümle diyoruz. Bu, bu da bağlı cümle. Niye? Bunun da iki tane yüklemi var ama bunun arada bir tane şöyle bağlaç var. Peki hocam, ee, niye birleşik cümleye dört tane örnek verdiniz? Hasta mısınız? Sıkıntılı mısınız? Hayır. Bu birleşik cümlenin çeşitleri var. Eğer fiilimsi olursa yan cümle, biz buna girişik bileşik cümle diyoruz. Eğer yan cümle S S'lı olursa şartlı bileşik cümle diyoruz. Mi olursa, ki olursa mili bileşik, kili bileşik diyoruz. Buna mili diyelim mesela. Tamam, mili. Çalışacağım gibi böyle bir yüklem, yani bir cümle olursa, yan cümle bir cümleden oluşuyorsa buna da iç içe girişik bileşik cümle diyoruz. Bu kadar basit. Anlaştık mı? Esasında bu sayfaya ekran görüntüsü alsanız ya da zihninize kodlasanız yeterli. Şimdi bileşik cümlenin çeşitlerine girdi işte. Girişik bileşik, şartlı bileşik, kili bileşik, iç içe bileşik. Az önce verdiğimiz işte örneklerin bu. Şimdi girişik bileşik cümlenin yan cümleci fiilimsi. Eden bulur. Bak bu yan cümle ve fiilimsi. Görmeyi fiilimsi. Otlatan fiilimsi. Çıkarken fiilimsi. Bunlar fiilimsi olduğu için yan cümle fiilimsi oluyor ve bu yüzden de bu cümle girişik bileşik cümle oluyor. Şartlı bileşik cümlenin yan cümlesi ise S S A oluyor. Eğitime yatırım yaparsanız hızlı gelişirsiniz. Problemi bu yoldan çözersen daha çok zaman kazanırsın. Bak, Tonguç çalışınca başarır. Bu fiilimsi olduğu için bu girişik bileşik. Tonguç çalışırsa, S S A olursa bu şartlı bileşik oluyor. Bu kadar basit. Kili bileşikte de ki var. Hepimiz biliyoruz ki teknoloji ışık hızıyla ilerliyor. Son zamanlarda anladım ki hayat kısa bir yolculuktan ibarettir. Ki varsa da kili bileşik cümle oluyor. Ama bileşik cümle. İçi bileşik cümlelerde alıntı var. Yani başkasının sözünü alıyorsun. Mutluluğu küçük şeylerde arayın.
Diyor yazar. Bak, mutluluğu küçük şeylerde arayın. Bir cümle. Bu ama bu cümlenin nesnesi. Diyor yüklem, yazar özne. Yazar ne diyor? Belirtisiz nesneyi diyor. Kapıdaki tabelada rahatsız etmeyin yazıyor. Yazıyor yüklem. Ne yazıyor? Rahatsız etmeyin. Özne nerede? Kapıdaki tabelada. Bu da dolaylı tümleç. Gördünüz mü? Geldik sıralı cümleye. Sıralı cümlenin de birden fazla yüklem vardır. Bakınız, Tonguç çalıştı başardı. Bu kadar basit. İki tane yüklem var yani. Yani çalışınca ile çalış arasındaki farkı bileceksiniz. Çalışınca mesela şunlara bakın. Tonguç çalışınca bu bir yüklem değil, cümle bitmiyor. Tonguç çalışırsa bitmiyor. Tonguç yani Tonguç çalışacağım yani olmuyor. Bir şeyler eksik. Bu yüklemler eksik. Burada ise bitiyor. Tonguç çalıştı. Bu bir yüklem yani. Şimdi sıralı cümlenin de bağımlı ve bağımsız var ama hiç korkmayın. Çok basit. Bağımlı sıralı cümlede özneler veya nesneler veyahut da dolaylı tümleçler ortak olur. Mesela sakın geç kalma, kalma yüklem, erken gel, gel yüklem. İkisinin de öznesi ortak sen. Seni çok seviyor yüklem, hep özlüyor yüklem. Kim? O seviyor, o özlüyor ve seni seviyor, seni özlüyor. Özne ve nesneler ortak. Masada kaşık ve çatal ve bar... Neyse, masada kaşık ve çatal var, bardak yok diyor. Bak şimdi. Var yüklem, yok yüklem, masada var, masada yok. Dolayısıyla burada da dolaylı tümleçler ortak. Mesela bu çıkmış üniversitede, bu ÖSYM'nin örneği. Adam adamdan korkmaz, utanır. Kim korkmaz, adam korkmaz. Kim utanır, adam utanır. Kimden korkmaz, adamdan korkmaz. Kimden utanır, adamdan utanır. Dolayısıyla özne ve dolaylı tümleçler ortak. Şimdi burada bağımsız sıralı cümlelerde hiçbir öge ortaklığı yok. Mesela yağmur durmuştu. Durmuştu yüklem, yağmur özne. Yollar çamurdan görünmüyordu. Görünmüyordu yüklem. Ne görünmüyordu? Yollar. Neden? Çamurdan. E, işte dolaylı tümleç veyahut da çamurdan dolayı diyorsa zarf tümleci. Burada önemli olan şey şu. Buraların herhangi bir öge ortaklığı yok yani. Yağmur çamurdan durmamıştı. Ya da e, yollar durmamıştı. Yağmur durmuştu. Bunlar bağımsız sıralı yani. Hava kararmaya başlamıştı. Ne başlamıştı? Hava kararmaya başlamıştı. Özne. Ağır ağır e, tenhalaşıyordu sokaklar. Tenhalaşıyordu yüklem. Sokaklar özne. Ağır ağır da zarf tümleci. Horoz ölür, gözü çöplükte kalır. Ölür yüklem, horoz özne. Kalır yüklem, ne kalır? Gözü kalır. Nerede? Çöplükte, dolaylı tümleç. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu. İcat oldu yüklem ne? Tüfek. Bozuldu yüklem ne? Mertlik, özne. Bakın üniversiteden çıkmış zor bir örneği yazayım. Bu kafa karıştırıcıymış. Dikkat edin buraya. Mesela e, demiş ki uzun boyluydu virgül başında kasket vardı demiş. Bu e, bu öğrencilerime sorma kafa karıştıran bir cümledir. Şimdi bu cümle bağımlı mı bağımsız mı? Size soruyorum. Cevaplıyorsunuz ve cevapladınız. Uzun boylu yüklem o gizli özne.
Vardı yüklem, kasket özne, başında dolaşmış. Bu cümle dolayısıyla bağımsız sıralı bir cümledir. Neden bağımsız sıralı hocam? Çünkü herhangi bir öğe ortaklığı yok. Anlaştık mı? Ama şöyle bakınca hani uzun boyluydu o, başında kasket vardı onun falan gibi böyle hani böyle bir aynı şeyden bahsediyor hocam ya, bağımlı işte gibi duruyor. Hayır hayır, ögelerine tek tek ayıracaksınız. Burası önemli. Bu yine Ö S M'nin bir cümlesidir arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi isterim. Şimdi geldik bağlı cümleye. Bağlı cümlede de bağlaç var. Yani ortada birden fazla yüklem var ve bağlaç var. Sağlam bir ekip oluşturduk. Hazırlıkları tamamlayıp yola koyulduk. E, V bağlacı. Burada sivrisinekler de var ama doğanın güzelliğinden onların sıkıntısını unutuyoruz. Unutuyoruz yüklem. Sivrisinekler de var yüklem ama bağlacı. Ele aldığı kitabın niteliklerini sıralamamış fakat onunla ilgili özel yorumlardan kaçınmış. İki tane yüklem var, bağlaç var. Buraya başlangıç mı demeliyim yoksa boğazın son noktası mı demeliyim diyor. İki tane yüklem var tabii. Bu bitki çayını hem biz içiyoruz hem de yabancı turistlere satıyoruz. Bakın hem hem bağlacı cümleleri bağlamış. Bu haftanın ödüllü sorusu da bu. Hadi bakalım, görüşmek üzere.